Geliyor.
Ya senin götünün damarını sikeyim tam kere ya. Amına koydum. Bir saattir orada bekledim bir tane adam vurayım diye, armor alayım diye tam amına koyayım.
Okay.
Lan.
Siktir git şimdi buradan. Amına.
Yalnız bayağı easy bir CT side oldu ha. Bak round vermedik hadi.
Kardeş.
Aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Welcome.
Nasılsın abi? Abicim
Aleykümselam.
İyiyim abi.
lan.
Cuk piç.
Ha? Anan amına sandviç.
<laughs> Başka bildiği bir şey yok ya. Her seferinde bunu söylemek zorunda ya.
Evet.
Evet, ananlamı sandviç he he.
User joined your channel.
Piç.
Hiçbir şey olmayacak yani. Ben söyleyemeyeceğim bir şey mesela yani şu an. Girelim oynayalım yani. Ağzımı açmam. Yani zorla gel diyor benim anamı am neyse şimdi. Yani zorla bunu istiyor yani. Şimdi gireceğim oyuna belli 50 tane adam vuracağım. Şimdi onu istiyor.
User joined your channel.
Neymiş ya TDM'de şaka mısın?
Where's secret?
İşte içeride galiba.
I'm pushing fast.
You go room.
Yeah, he's going round.
Let's go fast secret.
Yeah, okay.
Could be vents.
Under heaven one.
I'm doors.
Senin ananı What's coming behind?
Hmm.
Ya borucuna molotof atıp kendim nasıl yanabiliyorum? Ananı oyununu.
Maybe don't rush anymore.
I will try to pick garage. <laughs>
I go ramp next round.